Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. <clears throat> Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve cemaatel hadirin ve sami'in vel müşahidin. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar, bugün çok güzel bir gündeyiz. Mükemmel bir günün arafesindeyiz. Yani bugün bayram günü. Bugün yevmul udhiyye. Kurbanların kesildiği, hacılarımızın Arafa'dan indiği ve Müzdelife'ye geldiği, Mina'ya geldiği, Racamata başladığı gündür. Ne kadar şükretsek azdır ki Allah-u Teala bugüne bizi kavuşturdu. Çünkü günler bizim için bir nimettir. Hele hele bu gibi günler bizim için tevbe günleridir, istiğfar günleridir, af dileme günleridir. Eğer gerçekten bizler bu günleri değerlendirmez, gaflette olursak ciddi bir şekilde bir kayıp içerisindeyiz. Onun için elimizden geldiği kadarıyla bu günleri dikkate alalım ve sahip çıkalım. Değerli kardeşlerim, her kurban bayramında, kurban kesimi noktasında sizlere anlatılır. Ama şunu kaybediyoruz ki neyi ifade ediyor? Biz neden o hayvanı kesiyoruz? Neden ve kimi temsilen? Biz kendi nefsimizi muhasebeye çekelim. Allah için kendimizi hesaba çekelim.
Şu anda İbrahim Aleyhisselam'ın sadakatinde ve İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetinde bir ruh yapısı evimizde var mı? Yuvamızda var mı? Bizde var mı? Bunun muhasebesidir bu bayramlar. Onun için değerli kardeşlerim, Ya eyyühellezine amenu qu enfusakum ve ehlikum nara. Ey iman edenler! Ey iman edenler! Burada bize hitaptır. Ku, koruyunuz. Enfusakum ve ehlikum nara. Hem kendi nefislerinizi ve hem de kendi ailenizi ateşten koruyunuz. Allah'ın gazabından koruyunuz. Haramlardan koruyunuz. Günahlardan koruyunuz. Zararlardan koruyunuz. Dünya fanidir. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda şu anda aramızda nice akrabalarımız, komşularımız yok. Tanıdıklarımız yok. Gelecek Kurban Bayramı'na bizler var mıyız, yok muyuz bilemiyoruz. O zaman niye bunu bir tevbeye dönüştürmeyelim? Niye bunu bir istiğfara dönüştürmeyelim? Var olup olmadığımız şüphede olan bir ömür sahibiyiz. Bir zaman dilimi sahibiyiz. Neye yakın deseniz ölüm ondan daha yakındır. Gençliğe, ihtiyarlığa bakmaz. O zaman bu ümmet tövbe ehli olmalıdır. Bu ümmet tövbeden başka hiçbir şeye önem vermemelidir. İmandan sonra en büyük nimet bizim için tövbedir, istiğfardır. Yani birinci nimet tövbedir. Birinci nimet imandır. Birinci nimet imandır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ne güzel. Bakınız. Bu camideyiz şu anda. Allah'a iman etmişiz. Peygambere iman etmişiz. İman etmeyle küfürden, şirkten kurtulmuşuz elhamdülillah. Gelin günahlardan da kurtulalım. Gelin günahlardan da kurtulalım. Kendimizi yıkayalım. Onun için Efendimiz Aleyhissalatu vesselam "Et-taibu minel-zembi kemen la zenbe leh." Günahlarından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Hiç günah işlememiş gibidir.
Ayet-i kerimede tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbe ile Allah'a dönün. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey kendi nefislerinde şımarmış, haddi aşmış, günaha girmiş, azmış insanlar. Buna rağmen Allah'tan umudunuzu kesmeyin. Esrafu ala enfusihim. Nefislerinde israf ettiler, haddi aştılar. Ayakları kaydı, gözleri kaydı, kulakları kaydı, nefisleri kaydı. Aman ha ben bunu yapmayla kaybettim. Sakın ha o umutsuzluğa düşmesin. Böyle bir din sahibiyiz elhamdülillah. Böyle rahmet ve merhamet sahibi bir Allah bizi muhafaza ediyor ve çağırıyor. Ve şefaati bütün ama bütün ümmete olan Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam şefaati li ehlil kebair yevmel kıyame. Ehlil kebair, şirkin dışında hangi günah işlemişse işlesin, Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam benim şefaatim büyük günah işleyenleredir. O kadar merhamet ve şefaat sahibidir. Böyle bir Hz. Muhammed Mustafa'yı tasarlayalım, düşünelim aleyhissalatu vesselam. Bütün şımarıklığımıza rağmen, yüzsüzlüğümüze rağmen yine yeter ki dön. Yeter ki dön. Onun için dönmek zorundayız. Dönmedik. Evet. Bugün hacılarımız kendi elbiseleriyle midir? O Arafa Dağı'nı bembeyaz kapan, örten bütün elbiselerini çıkarmış. Kefene bürünmüş. Bizlere bizim gönderdiğimiz hacılarımız, babamız olabilir, dayımız olabilir, amcamız olabilir, komşumuz olabilir, memleketimizdeki en büyük iş adamı olabilir, en zengin iş adamı olabilir. Ama ömre ve hacca, ömreye ve hacca kendi elbiseleriyle çıkamaz. Bir ölüm tatbikatı var. Bir ölüm tatbikatı var. İşte tecerret, soyun.
Bırak bütün her şeyi. Bırak dünyanı, bırak elbiselerini, bırak fabrikanı, bırak makamını, bırak şöhretini diyen bir dağ bize hitap ediyor. Arafa Dağı. Diyen bir dağ bize hitap ediyor. Bakınız, bütün ülkelerden rengarenk, beyazıyla, zencisiyle, ırk ırk, Kürdüyle, Türküyle, Arabiyle, Acemiyle hepiniz şu anda iki bez. Bir üstte, bir altta. Aynısınız. Bir de nerede aynı olursunuz? Bir de ölürken aynı olursunuz. Bir kefene bürünürsünüz. O zaman değerli kardeşlerim, gelin ömrümüzü israf etmeyelim, boşa harcamayalım. Bayramlar gelip geçti. Kaç yaşındaysak o kadar bayram görmüşüz. Ama gelecek bayramı görüp görmeyeceğimiz belli değil. Yarına çıkıp çıkmayacağımız belli değil. O zaman gelin Efendimiz'e layık bir ümmet olalım. Zararsız bir ümmet olalım. Elimizin zararsız olduğu, gözümüzün zararsız olduğu, dilimizin zararsız olduğu, ayaklarımızın zararsız olduğu bir ümmet olalım. Ve en önemlisi kalbimizi tamir edelim. Çünkü organlar neye göre çalışır? Kalbe göre çalışır. Kalpte hangi sevgi varsa, kalpte ne taşınıyorsa el onu yapıyor. El onu yapıyor. Ayak onu yapıyor. Ama biz Allah'ı yerleştirirsek kalbimize, Peygamberimizi yerleştirirsek, insan sevgisini yerleştirirsek, o zaman ne oluruz? O zaman azalarımız da merhametli olur. Azalarımız zarar vermez. Gözümüz zarar vermez, elimiz zarar vermez, ayağımız zarar vermez. O nedenle değerli kardeşlerim, bizler bu noktada çok dikkatli olmak zorundayız. Çok dikkatli olmak zorundayız. Yani yeniden bir doğum. Nasıl? Hacılarımız ihramlarını çıkarıp elbiselerini giydikleri an gibi. Hacılarımız ihramlarını çıkarır, elbiselerini giyer gibi bizler de bir tevbe ve istiğfarla dünümüzü kesmeliyiz. Yapmış olduğumuz bir günahımız varsa o günahtan arınmalıyız. Çok sıkıntı çekiyoruz. Şu anda ne İbrahim'in sadakatinde ne de İsmail'in teslimiyetinde bir toplum sahibi değiliz. Zarardayız. Huzursuzuz. Evlerimize huzursuzluk, sokağımıza huzursuzluk.
Çünkü Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle aşk başlar. Neyin aşkı başlar? İnsan sevgisi, insan aşkı başlar. O nedenle değerli kardeşlerim, Allah için bu bayramları ihmal etmeyelim. Bu bayramlar bizim için bir kurtuluş olsun. Bu bayramlarda bu kurtuluşu elde edelim. Çalışalım, çabalayalım, istiğfar edelim. İman nimetinden sonraki tevbe nimetini devreye koyalım. İstiğfar edelim. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fe inni estağfirullaha fi kulli yevmin mi'e merra. Ben her gün 100 sefer estağfirullah çekiyorum. Kim diyor bunu? Hazreti Muhammed Mustafa. Masum. Ya bizler? Ya bizler? Onun için iyi olmakta zorluk var mı? İyi insan olalım. Ailemizle iyi geçinen, akrabalarımızla iyi geçinen, dostlarımızla iyi geçinen, arkadaşlarımızla iyi geçinen, çevremizle iyi geçinen, mütebessim insan, güler yüzlü insan, hayra işleyen bir el olsun, hayra işleyen bir göz olsun, hayra işleyen bir kulak olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız, bir memur kardeşimiz beni çok etkileyen bir şeyini söyledi, bir serzenişini. 30 yıl görev yaptığım kamu kurumunda bir ara bir hastalık bana isabet etti, hastalandım. 3 yıldır gidersem dahi böyle bir ilk yılda aralıklı gidip gelmişim. Ne gariptir ki ne komşularımdan ne daire arkadaşlarımdan birisi beni sormadı. 30 yıl bir fiil görev yaptığım dairede ne daire amirim, ne şefim, ne arkadaşlarım, ne komşularım, tek bir sefer iki sefer oda arkadaşım, ya içeri girerken dikkatim çekti senin yokluğun diyerek beni aradı. Bu daha bana ağır geldi. Yani bu artık bizim toplumun ayarı, akrabalığın ayarı, arkadaşlığın ayarı, dostluğun ayarı, bayramımızın ayarı. Ben çok etkilendim. 30 yıl. İşte biz bayramlarda bunları başlatmalıyız, hatırlamamalıyız, bir güne sığdırmamalıyız. Başlatmalıyız. Akrabalığı başlatmalıyız, arkadaşlığı başlatmalıyız, dostluğu başlatmalıyız. Başlatmalıyız. Efendim bayram günü. Hayır. Bütün 365 gün Müslüman bayram etmelidir. Bayram.
Çünkü men qata'ar rahme qata'ahullah. Kim eş dostundan, eşinden, dostundan, akrabalarından ilgi ve alakasını keserse Allah da ondan ilgi ve alakasını keser. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki sofrasında kendi hizmetlilerin eli olmayan bir sofra bereketsizdir. Bak kendi hizmetlileri dahi, bırak akrabaları. Sofrasında kendi hizmetlilerin eli yoksa o sofra bereketsizdir. Onun için şu anda sofralarımız bereketsiz, evlerimiz huzursuz, sokaklarımız huzursuz. İnsan olmak çok mu zor ya? İnsanca da yaşamak çok mu zor? Onun için Allahu Teala insan olmayı da nasip etsin. İnsanca yaşamayı da nasip etsin. Her günümüzü bayram etsin. Hacılarımızın hacını kabul etsin inşallah. Dualarını kabul etsin. Oradaki o tek renk olan ümmet ruhunu bütün İslam alemine bizim günahlarımızı affetsin. Bizi nefislerimize terk etmesin. Bizi akıllarımıza terk etmesin. Nefsimiz elden gidiyor değerli kardeşlerim. Allah Teala nefsimize ıslah etmeyi ve ıslah olunmayı nasip etsin inşallah Teala. Bu değerle hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Allah için gelin kardeş olalım. Gelin birbirimizi sevelim. Kurbanlarımızı keser misali, Ya Rab ben nefsimi de sana verdim, teslim ettim. Ya Rab ben İsmail'imi kesiyorum şu anda, yavrumu kesiyorum. Sana fedayım. Ya Resulallah sana fedayım. Ve sizin emirlerinize tabiyim. Kur'an ve sünnetin yolundan çıkmayacağım. 5 vakit namaz, aman ha! Bakınız, hac İslam şartlarından bir tek şarttır. Ama namaz İslam şartlarından bir tek şart değil mi? Her gün Allah Teala öyle bizi şereflendirmiş ki her gün kendi huzuruna çağırıyor. 5 sefer. Ya bunu farz kılmış. Geleceksin diyor. Geleceksin. Çünkü niye? Niye geleceksin? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı fuhuşattan ve münkerattan alıkoyur. Çünkü insan Rabbini hatırladı mı? Yani sürekli kendisini gözetleyen biri varsa bir şey yapabilir mi? Hırsızlık yapabilir mi? Yapamaz. Kötü bir ahlak işleyebilir mi? Hemen bir ses geldi mi onu yapmamaya çalışır. Peki Allah Allah seni gözetliyor ve sana yapma diyor. Zaten namaz haramlardan korumalı, kötülüklerden korumalı görevi o namazın. Namazın görevi o. Kur'an namazı öyle tarif ediyor. İnne salate tenha anil fahşai vel munkar. Muhakkak ki namaz fuhuşattan ve münkerattan alıkor. Bu, namaz budur. Onun için gaflette de namaz kılmayalım. Hem namaz kıl ve hem zararlı ol. Hem yalan konuş. Hem dürüst olma. Hem sözünde durma. Hem akrabalarında ilgini kes. Komşuna sahip çıkma. Komşuluk kalkmadı. Onun için değerli kardeşlerim, Allah için bu bayram bizim için diriliş bayramı olsun. Bizim için tekrar kendimize gelme bayramı olsun. Tevbelerimizin kabul olduğu bir bayram olsun. İstiğfarlarımızın kabul olduğu bir bayram olsun. Allahu Teala inşallah geçmiş bayramlarda bizimle olup şu anda bizimle olmayanlara rahmet etsin inşallah Teala. Bizleri de gelecek bayrama sıhhatle, afiyetle ve iman üzere kavuştursun inşallah Teala. Memleketimizi bütün kötülüklerden muhafaza etsin. Türkiye'mizi bütün zorluklardan muhafaza etsin. Bütün oyun ve hesaplardan muhafaza etsin. Her kimin oyun ve hesabı Türkiye'miz ve ümmeti Muhammed üzere varsa Allah boyunlarına dolasın. Allah boyunlarına dolasın. Allah Teala kardeşliğimizi, birliğimizi daim ve kaim etsin inşallah. Allah Teala her kimin hastası varsa şifa versin. Her kimin zorluğu varsa gidersin. Her kimin sıkıntısı varsa gidersin. Ve her kimin borcu varsa Rabbim eda ettirsin inşallah Teala. Allah Teala hepinizden razı olsun. Bayramınız mübarek olsun. Aqulu kavli hâdâ ve estağfirullaha liye ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve li ruhi salatina kiram. El Fatiha.